İBB kaynaklı tutuklamalar, yargılamalar ve hapse atılmalar. Doğru mu değil mi, nasıl bakıyorsunuz diyorlar. Elbette ki dosyalar elimizde değil. Bir vatandaş olarak, bir basın mensubu olarak doğrudur, yanlıştır, hak ettiler etmediler dememiz kesinlikle gerçekleri yansıtmayabilir. Ancak şunu söyleyebiliriz. Yargının bütün safahatları tamamlanmadan insanların görevlerinden alınıp tutuklanıp hapse atılmaları kesinlikle uygun bulmuyorum. Zaten bizim yasalarımız da tutuklamayı en son çare olarak görüyor. Örnek vermek gerekirse İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nu tutuksuz yargılasanız yurt dışı yasağı koymak kaydıyla Ekrem İmamoğlu yurt dışına mı kaçacak? Kaçmayacak. Netice itibariyle insanları cezaevinde mağdur edip halkın gözünde düşürmek kesinlikle siyasi otoriteye hiçbir şey kazandırmaz. Biz 17 yıldır sokak röportajları yapıyoruz. 4 gün önce Bağcılar yürüyüş yolunda yaptık. 2 gün önce Kartal'da yaptık. Kesinlikle seçmenin büyük çoğunluğu buna karşı. Büyük çoğunluğu seçmenin biz oldu olmadı demiyoruz diyorlar. Melih Gökçek başta olmak üzere AK Parti'de siyaset yapan birçok kişinin sanki ak sütten çıkmış ak kaşıklarmış gibi işte sonra gelen belediye başkanı 97 dosya vermiş. Hiçbir dosyasına dava açıp yargılamadınız, tutuklamadınız. Bazı itirafçılarının beyanlarına göre Ekrem İmamoğlu ve 300 civarında büyükşehir çalışanı 13 tane ilçe belediyesini tutuklamak muhalefet partisini çalıştıramaz hale getirmek içindir. Zaten iktidar partisinin genel başkanı da Çamlıca Camisi'nde onlar kazansa bile biz topal ördek yapacağız dedi. Dolayısıyla bu sözünün gereği Cumhuriyet Halk Partili belediyeleri topal ördek yapmak için böyle bir yola başvurdu diyenlerin sayısı çok. Şunu söylemek isterim. Bu AK Parti'ye de yaramaz, ülkemize de yaramaz, Cumhuriyet Halk Partisi'ne yaramaz. Şimdi bütün dünyada ekonomik bir sıkıntı, bir kriz, bir problem olduğunu biz görüyoruz. Halkımız da bunu görüyor. AK Parti samimi bir şekilde bunları halka anlatsa idi, rakiplerini de yargı yoluyla devre dışı etmeyi denemeseydi, örnek vermek gerekirse emekli kademeli emeklilik, adaletteki bozulmaların düzeltilmesi, konut ve kira fiyatlarının aşağı çekilmesi, gıda fiyatlarının belirli bir seviyeye indirilmesi başta olmak üzere halkın günlük yaşamını olumsuz etkileyen birçok konuda düzenlemeler yapsaydı, Ve 2026'nın ortalarında veya sonunda da bir erken seçime gitseydi emin olun ki Ekrem İmamoğlu'na yarışan bir Tayyip Erdoğan çok dezavantajlı bir durumda olmazdı. Bizim halkımız kesinlikle mağdur olandan yana tavır alıyor. Tayyip Erdoğan bunu daha önce kendisi yaşadı. Şiir okumasından dolayı haksız bir şekilde ceza verildi. 4 ay 24 gün Pınarhisar cezaevine gitti. Bu mağduriyet, bu haksızlık, bu yanlış Tayyip Erdoğan'a başbakanlık ve cumhurbaşkanı yolunu açtı. 23 yılda ülkeyi idare ediyor. Günahıyla, sevabıyla, yanlışıyla, hatasıyla. 2013'e kadar da gerçekten birçok konuda ülke iyiydi. Ancak dershane kriziyle başlayan süreçten sonra ne yazık ki ekonomik dengeler bozuldu. Tabii bütün dünyada bazı değişiklikler oldu. Başkanlık sistemi ve Covid'den sonra Türkiye'de de bu çok büyük oranda alt kesimi zora sokacak durumlar oluşturdu. Ben 53 yaşındayım. 13 yaşından beri hatırladığımı düşünsem 40 yıldır Türkiye'deki ekonomiyi, adaleti, sistemi takip ettiğimi düşünüyorum. Daha önce kitapçılık yaptım. 30 yıldır gazetede yazıyorum, çiziyorum. 18 yıldır da kendim bir medya grubunun imtiyaz sahipliğini yapıyorum. Yani ülke sorunlarını yakından takip eden birisiyim. Ben kesinlikle halkımızın bu şekil bir yaşama layık olmadıklarını ve hak etmediklerini düşünüyorum. Hiçbir zaman iki tane emekli maaşı bir kira ya yetmemezlik olmadı. Tamam, hiçbir zaman emekli ve asgari ücretli bolluk, bereket ve refah içinde yaşamadı ama hesabını kitabını bilen asgari ücretler iyi kötü birikim yaparak çocuklarını evlendirebiliyorlardı. Evlerini, kiralarını ödeyebiliyorlardı. İşte düşük yerlerde bir arsa alıp peyderpey 3-4 katlı bina çocuklarını sokabiliyordu. Bugün bırakın arsa alıp bina yapmayı, kendi kirasını ödemekten ve çoluk çocuğunu okumaktan aciz. Yıllar önce Sancaktepe'de bir röportaj yaptım. Bir beyefendi karşıma çıktı. Dedi ki size şunu söyleyeyim. Babam dedi tek başına çalıştı. Ben Bingöllüyüm dedi. 8 kardeşimize baktı. Bizim evimize ceviz kiloyla gelmezdi. Çuvalla gelirdi. Pestil sandıklarla gelirdi. Biz hepimiz de çok güzel bir şekilde büyüttü. Ama şu an 8 tane evlat çalışıyoruz. Bir babamıza bakamıyoruz. Türkiye'deki ekonomik dengeler bu şekilde bozuldu demişti. Hepimiz kendi çevremizde, hayatımızda görüyoruz. Şimdi bazıları diyor ki işte kafeler dolu, AVM'ler dolu, lokantalar dolu. Bu bir ölçü olamaz. Ölçü ne olmalı biliyor musunuz? Ev almamış bir emeklinin kendi emekli maaşıyla kimseye muhtaç olmadan geçinebilmeli.
Geçen hafta Bağcılar'da kadın diyor ki ben çalıştım, kocam çalıştı, emekli olduk, evimizi aldık, şu an ikimiz de çalışıyoruz, geçiniyoruz. Eyvallah, bu güzel olan, ideal olan bu. Ama diyelim ki 16 milyon emeklimiz var. 15 milyonu zamanında başını sokacak bir ev almış. 1 milyon kişi de annesi hasta, babası hasta, çocuğu hasta, çocuk okutmuş vesaire. Herhangi bir nedenle ev alamamış. Yani bugün ona sen öl git demek doğru bir şey mi? Köyüne taşınsın. Köyde de hayat aynısı. Yani köye gitse ev yok. Bark yok, bir şey yok. Yani ev olsa bile köyde bedava mı? Köyde de yumurtaya para verecek, köyde de peynire para verecek. Bugün peynir her yerde 300-400 lira. Yani İstanbul'da peynir 300 lira, Malatya'da 50 lira değil. Ya da İstanbul'da yumurta 10 lira, Malatya'da 1 lira değil. Yani netice itibariyle bütün Türkiye'de pahalılık bir bütün olarak artmış. Yani dolayısıyla hükümetin muhalif belediye başkanlarını tutuklamayla uğraşacağına halkın günlük ihtiyaçlarını gidermesi için ekonomik dengeleri ve yaşamı düzeltmeye ayırırsa ülke içinde, kendisi içinde muhalefeti halkın daha iyi olacağını düşünüyorum. Ben bu sistemin bu şekilde devam etmeyeceğini düşünüyorum. Bu doğru bir şey değil. İktidarın behemahal bu yoldan vazgeçip kendisini hesaba çekerek halkın mutluluk ve refahına yönelik çalışması gerekiyor diye düşünüyorum. İnşallah bu konuda daha sonra tekrar konuşacağız.